Selamlar dostlar. Laptop kullanıcılarına bir sorsak en büyük sıkıntınız, sorununuz nedir diye verilecek ortak cevabı az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Laptopların ısınma sorunu. Kış ayları hadi neyse bir nebze yaz aylarına göre biraz daha ısınma problemiyle az karşılaşılabiliyor ama yaz ayları geldiği zaman gerçekten ısınma problemi başlı başına büyük bir problem olabiliyor. Sadece ısıdan kaynaklı oluşacak o sıcak hava değil, aynı zamanda bilgisayarda oluşacak, yani laptopunuzda oluşacak ısıdan kaynaklı performans düşüşleri de oluyor hem ekran kartı tarafında hem de işlemci tarafında. Aynı durum tabii ki masaüstü bilgisayarlarda da geçerli. İşlemcinizi ve ekran kartınızı sıkıştırdığınız zaman sıcaklık seviyesinin yüksek olduğu durumlarda F P S düşüşlerini görebilirsiniz. Genelde laptoplarda bu sorunun önüne geçilebilmesi için iki tip soğutucu kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi vakumlu soğutucular. Direkt işlemci ve ekran kartı çıkış noktalarına vakumlu fanlı soğutucular ekleniyor. Sıcak havanın dışarıya atılması sağlanıyor. Ama bunun dezavantajı sadece işlemciyi soğutabiliyor. Ekran kartı tarafında da artık gaming laptoplarda biliyorsunuz sıcak hava çıkışı noktası oluyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? İki tane ayrı soğutucu almanız gerekiyor. Bu da tabii ki ekstradan cebinizden para çıkacağı anlamına geliyor. Bir diğer tercih olan laptop soğutucu standlarında ise bir donanıma odaklı soğutma değil, laptopunuzun gövdesini tamamen eşit bir şekilde dağılacak şekilde soğutmayı görüyoruz arkadaşlar. İşte bugün laptopunuzda oluşan sıcaklıkları az çok aşağılara indirgeyecek olan güzel bir laptop soğutucu standını birlikte inceleyeceğiz. Rampage'in SixPower R dokuz modelli laptop soğutucu standı. Daha önceden kanalda birçok laptop soğutucu standını incelemiştik ama R dokuz onlara göre birkaç tane özelliğiyle ön plana çıkıyor. Bu özelliklerden birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Gelin şimdi standı kutusundan çıkartalım. Sahip olduğu özelliklere bakalım. Yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Ben zaten daha önceden kutusunu açtım, kullanmaya başladım. Birçok videoda biliyorsunuz yalandan kutu açılışı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Çünkü gelen ekipmanları incelemek için, sizlere daha iyi bilgiyi verebilmek için bunları kullanmam gerekiyor. Böylelikle daha reel bilgileri de sizlere aktarmış olurum arkadaşlar. İçerisinden zaten bir adet kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor. Bunun dışında laptop soğutucu standını bilgisayarınıza bağlayabilmeniz için ne çıkıyor? U S B bağlantı kablosu ve telefon standı aparatta yine kutu içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Laptop soğutucu standlarında önemli olan noktalardan bir tanesi arkadaşlar hava geçirgenlik düzeyi. Alt kısımda bulunan fanlar evet laptop gövdesine havayı vuruyor ama buradaki delikli yüzeyin de ne kadar şeffaf olduğu, yani havayı ne kadar geçirdiği de önemli. Şöyle baktığımız zaman elimi görebiliyorsunuz arkadaşlar bu taraftan zaten. Buradan hava akışını rahatlıkla geçirebilecek düzeyde bir ızgara yüzeyini görebiliyoruz arkadaşlar. Standın alt kısmı tamamen plastikten, A B S plastikten oluşuyor. Üst kısımsa, yani laptop gövdesinin temas ettiği kısımsa metalden oluşuyor. İçinde altı tane fan bulunuyor. Bu fanların özelliklerinden birazdan zaten bahsedeceğiz. Ayrıca stand üzerinde ışıklandırmalar da mevcut. Yani gaming tarafına biraz daha hitap ediyor ama günlük işlerde de kullandığımız laptoplarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Laptoplar sadece yani oyunlarda ısınmıyor arkadaşlar. Oyunlardan hatta daha fazla ısındıran uygulamalar da mevcut. Örneğin Photoshop gibi, AutoCAD gibi, Premiere Pro gibi, After Effects gibi uygulamalar kullanan arkadaşlar için de gerçekten can kurtaran donanımlardan bir tanesi laptop soğutucuları. Standın ön yüzüne baktığımız zaman burada iki tane küçük ayak olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu küçük ayaklar laptopu stand üzerine tutabilmek için üst tarafları yumuşak, ayrıca sert plastikten oluşmuyor. on beş nokta altı inçlik laptoplara kadar bu standın desteği bulunuyor veya daha küçük laptoplarda tabii ki destekliyor. on beş nokta altı inçlik büyüklükte piyasadaki laptoplara baktığımız zaman çok fazla tercih edilen laptop büyüklüğü aslında. Yani genelde on yedi inçlikler de evet görüyoruz ama on beş nokta altı inçlikler, on altı inçlikler daha fazla tercih ediliyor. Standın arka kısmına baktığımız zaman burada ön yüzeye göre daha büyük delikleri görebiliyoruz arkadaşlar. Hava akışının rahat bir şekilde sağlanabilmesi için ve yumuşak ayakçıklar dört tane alt kısma bırakılmış ve içeride kullanılan altı tane fanı bu noktada daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu fanların büyüklüğü altmış milimetreye altmış milimetre çapında ve maksimum iki bin sekiz yüz R P M'e kadar da dönüş hızlarına sahipler arkadaşlar. altı tane fanın olmasının bir avantajı da oluyor aslında bu noktada. Yani bazı soğutucu standlarında ortaya bir tane bırakılıyor veya iki tane sağ sol şeklinde bırakılıyor. Bu şekilde altı fanın avantajı altı farklı noktadan altı tane farklı hava akışının, hava baskısının laptopunuza olması. Eğer ortada bir tane büyük fan olduğu zaman yaprak uçlarına kadar fanların vermiş olduğu baskı, hava akışı azalıyor. Orta göbekten daha fazla olduğu için hava akışı eşit bir şekilde laptopunuzun alt gövdesine de yayıldığı için soğutma performansı altı fanlı modellerde veya daha fazla olabilir. Az sayıdaki fanlı modellere göre daha iyi bir performans sergiliyor. Dezavantajı ise tek büyük fanlı modellerde ses daha az oluyor. altı fanlı modellerde altı tane motor olduğu için doğal olarak ses bir tık daha fazla olabiliyor arkadaşlar. Full dönüşte bu laptop standının sesinde ise rahatsız edecek bir gürültü oluşmuyor. Evet, hafif bir gürültü, uğultu oluşuyor ama rahatsızlık verecek şekilde bir ses gürültüsü oluşmuyor. Standın üst kısmındaki giriş çıkış ve kontrol noktalarına baktığımızda ise burada iki tane tip A U S B girişini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi standın gerekli olan enerjisini sağlayabilmesi için kutudan çıkan U S B bağlantısı ile birlikte laptopunuza bağlantısını sağlıyorsunuz. Diğerini ise U S B girişi olarak kullanabilirsiniz. Onun yan tarafına baktığımız zaman burada bir tane kontrol tekerleği görüyoruz arkadaşlar. Bu kontrol tekerleği sayesinde Stand içerisinde bulunan altı tane fanın devrini, hızını ayarlayabiliyoruz. Böylelikle laptopunuza güç binmediği zaman, yani fazla ısınma durumlarının olmadığı zaman boştayken buradaki kontrol butonu sayesinde, tekerleği sayesinde fanların devrini azaltabilirsiniz ve sessiz bir ortam sağlayabilirsiniz. Bir sahne geçtiğimizde ise burada bir tane tuş görüyoruz arkadaşlar. Bu tuş sayesinde stand üzerinde bulunan ışıklandırmaları kontrol edebiliyoruz. Bu ışıklandırmalar içerisinde on tane farklı mod bulunuyor. Bu buton sayesinde modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Işıklandırmalar ise beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle gaming tarafının sevdiği şeyler bunlar ama günlük işlerde kullandığınız laptopları dahi buradaki ışıklandırmaları çalıştırdığınız zaman üzerine koysanız standın sanki gaming laptop gibi gözüküyor. Özellikle geceler daha parlak ve güzel ışıklar saçıyor arkadaşlar. Standın alt kısmında bulunan mekanizmaya geldiğinizde ise ayağını böyle açmanız gerekiyor. Plastik ayağı var ve burada bir tane metal ayak kısmı bulunuyor arkadaşlar. yedi farklı açıyla standı böylelikle kullanmış oluyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman kırk beş derecelik bir açıyla standı en dik konumda kullanabiliyorsunuz. En alt düzeye indirdiğimiz zamansa şu şekilde bir açıklıkla karşılaşıyoruz. Biraz daha düz bir zemin oluşturuyor bize. Ama standın daha rahat bir şekilde nefes alabilmesi için kırk beş derecelik açı eğer sizi rahatsız etmiyorsa kullanıma en uygun açı diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi standın burada canlı canlı sizlere testini gerçekleştiremiyorum. Çünkü laptop şu an tam karşımda, kendimi görebiliyorum burada ekran olarak kullandığım için çekimlerde. Ama hiç merak etmeyin, birkaç tane oyunda testini gerçekleştirdim ve videonun sonuna doğru da bunları ekleyeceğim. Genel olarak performansını değerlendirmem gerekirse iki haftalık süreçte ortalama oyunlarda beş derecelik bir düşüş sağlıyor. Oyundan oyuna değişiklik de gösteriyor arkadaşlar. Bazı oyunlarda altı yedi derece, bazı oyunlarda üç dört derece. Bir işlemci için altı yedi derece, beş derece gerçekten çok büyük bir sıcaklık değeri. Düşünsenize yani doksan dereceden seksen beş dereceye düşüyor işlemciniz veya ekran kartınız. Hem donanım sağlığı açısından hem de oyunlarda almış olduğunuz F P S performansı açısından beş altı dereceyi küçümsemeyin derim. İçerisinde kullanılan fanların altmış milimetre altmış milimetre olan fanların doksan milimetreye doksan milimetrelik fanlar olmasını açıkçası isterdim. Dönüş hızı noktasında iki bin altı yüz R P M'lik dönüş hızı gayet yeterli arkadaşlar. Bunun dışında standın yan tarafına eklenen o küçük telefon aparatı da gerçekten güzel iş çıkartıyor. Standın satış linklerini videonun açıklamalar kısmına ekliyorum dostlarım. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Stand hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.